Kırmızı Lezzetler'den herkese merhaba. Dik olarak dizdiğim, hepsinin eşit piştiği, asla kararmayan, inci gibi dökülen, isterseniz dondurucuya atabileceğiniz, lezzetinden emin olduğum zeytinyağlı yaprak sarmamı ayrıntılarıyla ve püf noktalarıyla anlatmamı ister misiniz? Haydi buyurun tarife. Bu benim yazdan basmış olduğum yapraklarım. Haşlamama ve sıcak suda bekletmeme gerek yok. 3-4 saat normal ısıdaki suyla ıslatıp yıkıyorum. Maksadım tuzu gitsin. Sizin yaprağınız sertse kaynar suda bekletin veya bir tık haşlayın. Şimdi malzemelerimiz. 200 milimlik bardakla ölçtüğüm 3,5 su bardağı pirincim var. 4 tane orta boy soğan, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 demet maydanoz, birer tatlı kaşığı karabiber, yenibahar, toz biber, nane, tuz, 1 yemek kaşığı sumak ve 1 su bardağı suyumuz var. Arkadaşlar, öncelikle 1 çay bardağı ayçiçek yağını kızdıralım. Üzerine soğanları da döküp iyice kavuralım. Sarmalar pişeceği zaman kesinlikle zeytinyağı kullanıyorum. Hem daha parlak olmasını hem de lezzetli olmasını sağlıyor. 2 yemek kaşığı domates salçasını, 1 yemek kaşığı biber salçasını da ekleyip iyice kavuralım. Burada salçalar çok gibi gelmesin. Dışına yalnızca pişerken su ve zeytinyağı koyacağımız için bu ölçüyü kaldırıyor ve lezzetli olmasını sağlıyor. Pirinçleri de iyice kavuralım. Bir püfnokta vermek istiyorum. Pilav yaparken pirinçlerin nişastasının gitmesi için bol suda yıkıyoruz, ıslatıyoruz ya. Fakat burada 2-3 defa yıkamamız yeterli. Nişastası çok gitmesin. Bu nişasta sarmaların iyice tutup ters çevirdiğimizde kalıp gibi çıkmasını sağlıyor. Şimdi ocağın altını iyice kıstım. Bir su bardağı su ekleyip hafif pişirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi anında suyunu çekti.
1 yemek kaşığı toz sumağın üzerine kaynar su döküp beklettim. Ekşiliğini ve aromasını bıraktı. Şimdi onu da süzüp bir karıştıralım. Arkadaşlar, sumak şart değil. Onun yerine yarım limonun suyu veya nar ekşisi de koyabilirsiniz. Onu da şöyle bir karıştırdıktan sonra bir demet doğramış olduğum maydanozları ilave ediyorum. Baharatları da ekleyip lezzetlerin birbirine geçmesi için iyice karıştıralım. Burası şu anda öyle güzel kokuyor ki anlatamam size. Gerçekten yaprak içimde oldukça iddialıyım. Söylemesi ayıp. Sarmalarım herkes tarafından çok methedilir. Kapağını kapatıp 5 dakika dinlendirelim. Arkadaşlar, burada toplamda 850 gram yaprak var. Bunları ben kendim basıyorum. Gördüğünüz gibi rengi harika. Sararken kolaylık olsun diye saplarını makasla kesiyorum. Şöyle bir sarmanın içini göstereyim. Gerçekten çok lezzetli ve asla sarmaların içinde pirinçler kırılmaz. Buna emin olun. Arkadaşlar, bir sürü sarma şekilleri var. Poşette saran var, tahtaya yaprakları dizip içlerini yerleştirip saran var. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapın. Fakat inanın elde sarmak daha kolay ve pratik. Bilemiyorum, biz çocukluktan böyle sarmaya alıştığımız için belki de. Sonuç olarak hepsinde harcı sıkıştırıp yaprakları kenarlardan kapatıp sarmak. Ama sararken çok sıkı da olmasın, gevşek de olmasın. Gevşek de sorun olmaz, çekinmeyin. Dik dizeceğimiz için asla yapraklar açılmazlar.
Ben maydanoz saplarımı hiç atmam. Yıkar, kurutur, buzdolabı poşetine koyar ve dondurucuda saklarım. Bunlar şimdi sarmalarıma lezzet katacaklar. Şimdi sarmalarımı dik olarak düdüklü tencereme diziyorum. Arkadaşlar biz hep düdüklü tencerede pişiririz ama bu şekilde dizerek de normal tencerede de pişirebilirsiniz. Benim düdüklü tenceremin markası Fişler ve bu düdüklüde sarmalar 5 dakikada pişiyorlar. Bazı düdüklüde 10 dakikada pişer, bazılarında 15 dakikada. Siz kendi düdüklü tencerenizi 1-2 denemeden sonra kaç dakikada piştiğini çözersiniz. Düdüklü tencere şart değil, normal tencerede de pişirilebilir. Aynı şekilde tencereye de dik olarak sarmaları dizmenizi öneririm. Arkadaşlar düdüklünün ya da tencerenizin pişirme süresini bilmiyorsanız sarmaların üzerini yaprak ile kapatmalısınız. Çünkü pişip pişmediğini kontrol etmek için tencerenin kapağını açtığınızda içeriye hava girecek ve sarmalarınızın o parlak, canlı yeşil rengi maalesef kararacaktır. Ben kendi düdüklümde pişme süresini bildiğim için üzerine yaprak kapatmıyorum ve en az 1-2 saatte kapağını açmıyorum. Şimdi bir tarafta kaynamış suyumuz hazır dursun. Bir çay kaşığı limon tuzunun içine kaynar suyu boşaltıyorum. O bir tarafta erisin. Bir su bardağı zeytinyağını da ekliyorum. Erimiş olan limon tuzlu suyu da ekliyorum. Bir su bardağı daha su ekleyelim. Bakın biraz daha su istiyor. Yarım bardak daha ekledim. Toplamda 2,5 su bardağı su eklemiş oldum. Tencerede pişirecekseniz su oranı daha fazla olmalıdır. Şimdi arkadaşlar düdüklümü ocağımın orta büyüklükteki gözüne yerleştiriyorum. Altı yüksek ateşte açık. Gördüğünüz gibi düdük çıktı. Şimdi altını kısıp 5 dakika daha pişecekler.
Evet, şimdi sarmalarım pişti ve dinlendiler. Servis tabağımı kapatıyorum ve ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi pasta gibi çıktı. Üzerindeki maydanoz ve yaprakları bir kenara alalım. Gördüğünüz gibi tam kıvamında, suyunu, yağını komple içine çekmiş. Arkadaşlar, yaprak pişerken içine koymuş olduğum limon tuzu yaprakların tane tane olmasını sağlıyor. Bakın inci gibi dökülüyorlar. Mutlaka dik olarak pişirin. Bu şekilde sarmalar eşit pişer, açılma olmaz. Servisi de kolay olur. Sunumu da bu şekilde pasta gibi çok şık masanızda yerini alır arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi tadım testine geçelim. Gördüğünüz gibi kalem gibi içindeki pirinçler gayet güzel pişmiş. Lezzeti de harika. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.